Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. O beklemiyordum ha. Ya. Ananı sikeyim. Windows mu alacaktım anlamadım ki. Yo doğru. Ama onu oraya patlatmıyor ki. Yine oyunun ses sesle kısayım onu. Aa, video settings. Game settings. Master volume. Aa güzel. Aleykümselam. E, komple gitti. Mal onu işte geri zekalı. E başladı mı? Ha. Oğlum oyun bir değişik. Oğlum bu ne? Otasa mı girdim ben amına? Yo. Ay ben Outlast havası aldım. Adamı mı konuşuyoruz ha?
Before you a five
Senin ben sesini sikişim. Bu ne oğlum ya?
button. Only one will
Oğlum bunun sesi inmez ki. Ben bunu yüzlerine veririm gene aynı bu.
open the path to freedom. The other will bring pain. You were always looking
Senin sesini sikeyim kanka bu ne? yüz altı yazsam?
for easy solution, haven't you?
Yok oğlum.
Sat, waited, avoided action, just like him. Funny how he's too lazy to even try to save himself.
Fazla koyuyorum. Vallahi dedim doğru ha.
Yet he judged those
Ha üsttekine kısa. Ha okey. Kısılmıyor ki.
who were different. His laziness become his sentence. But you still uh, have a choice.
Tamam düzeldi. Şu an bir sorun var mı? Herhalde Windows'a kısmam lazım bu arada. Buradan bir sikim olmuyor. Öyle ne bu tuşa basınca buna bir sikim oluyor. Ona testere versiyonu mu bu? elli beş dakikası var. Az verdim şu an. Ama gazı kendime de verdim. Bu ne oğlum, ben girdim herhalde testereye mestereye amına koyayım.
Ne ne yapsam oğlum burada? Kanka kapatamıyorum ya. Neden? Niye bunu yapıyorsun yavşak? Ha bunu aldım yüz otuz üç. Kanka atma ya. Ha şimdi güzel vardı ha. Öldüm galiba amına koyayım. E ben öldüm. Gazımı buradan veriyor amına koyayım. Ne? Oraya mı gireceğim buradan anasını sikeyim. Öldüm oğlum. Döndüm dümdüz öldüm amına. Oğlum herhalde ben yanlış tuşa bastım. Tamam bekle settings. Ee, buradan video, video settings, input settings, Ahmet settings. Abone aldım doksana. Abone çektim kırk bir. Apple. Go. Ha burada etrafa bakınca masaj veriyor buraya. Ha burada bir şey İngilizce lazım.
Before you a five button.
Senin ben sesini soluğunu sikeyim.
Only one will open the path to freedom.
Bağırma bağırma.
The other will bring pain. You always looked for easy solution, haven't you?
Just the came from Cherry.
Sat, waited, avoided action, just like him. Funny how he's too lazy to even try to save himself. Yet he judged those who were different. His laziness become his sentence. But you still uh, have a choice.
Ya demin bunu ben seçtim. Gaz verdi, bunu seçsem şimdi. Ya jöne mi gaz verdin ya, sen aptal mısın ya? Kanka neden? Ama sürekli basım. Gene sürekli basayım belki düzel ama. Aa! Ay mamazik dur. Ha buraya şey lazım, buji lazım. Yo bence bunun buji muji alakalı bir şey değil ama. Aa! Ya sen salak mısın ya? Buji var mı sende? Thank you. Ya kanka kanka atma.
Ananı götünü sikeyim. Basmayacağım. Ya amına koyayım, siki siki atmam lazım ya.
Before you a five button. Only one will open the path to freedom. The other will bring pain. You were always looking for easy solution, haven't you? Sat, waited, avoided action, just like him. Funny how he's too lazy to even try to save himself. Yet he judged those who were different. His laziness became his sentence. But you still have a choice.
Doğru butonla bir alakam yok ya. Ben ha buna basıyorsun. Tamam sıra başlarım. Ha buradan bujiyi bulacağım. Şimdi ha bunu verdi kasaya. <laughs> Ha buradan bujiyi alıyorsun ve bitti. Oğlum bir tane daha buji lazım. Ay senin ananı sikeyim. O sen şaka mısın? Oğlum bir tane daha buji var diyor. Bunu ağzına falan mı? Yo. Oğlum bu ne biçim boy ya? Aa burada sigorta yok. Hoppa. Ee? Oğlum bu sefer de C'de koydu orospu evladı. Oğlum şaka mı bu? Ee? Oğlum sana bir şey mi boyu çok iyi. Öyle bir vibe aldım. Vallahi bak. Ben bunun biraz ben volümünü arttırdım. Aa, ama oyun böyle çok zeka isteyen bir şey. Hani böyle şey değil, anladın mı? Ben buradan mumu aldım. Ya kanka sen şaka mısın? Ananı sikeyim. Ben burada bir sikim yok. Ya sikeceğim şifreni ya. Ya bir tane boynuzlarda şifre var. Oyun baya bir detaylı. Ama gel de şimdi şifre bul burada. Burada bir sikim yok, dur. Ha burada iki, burada iki. Aa, burada bir mesaj yok. Ha burası offline. Aa, aha dur. Ee, bir, üç, beş, üç, beş. İzle.
Ha, yürü kolaydı.
Çay beni çeşme beni.
Aa, <laughs> bir üç altı bir üç altı bir üç altı üç beş. Ya kanka siktir. Aa, oldu mu? Yo. Ama kanka masaya bakacağım. Ha, masada bir sikim yok ki. Ya o.
You handled the first task easily. I believe the rest won't be a problem for you either. The next challenge called Pieces of Me. Your task is simple, find and assemble. I don't think it will be an issue for you that the ceiling will start to descend in three minutes.
Ha, sembollerden bahsediyor. Aa, diyor zamanım var ama sembollerden bahsediyor ama bu... Ne oldu ki? Oğlum herhalde bu... Aa, üç. Bekle. Tamam. Ha güzel. Aa, üç. bir. Tamam lan bir dur amına. üç bir. Aa, burada bir tane daha buldum. Aa, dört üç.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolu.
Ee, dört üç dokuz bir. Daha bitti, var mı işi daha? Yok, bence daha var. Yo, o saat çıkardı ya. Benze bitti ya. Ee, dört üç dokuz bir. Hello? Ya senin ben yolunu ana. Ha, aptal mısın sen? Ya oğlum burada şimdi ayrı bir oyun fantazisi var. Hello? Anlaşıldı. Yavşağa bak.
Eee. Ha patlıyor mu? Ya bir dur ya. Kanka ne oluyor ben anlamıyorum ki. Hello? Oğlum ben ne bileyim anlamadım ki. Hello? Bu şaka mı bu? Hello? Ha. Oğlum keşke böyle bir yere düşsem anasını sikeyim. Orospu evladı. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Adeta memelerim şaha kalktı. Ananı sikeyim. Bekle.
And do a quick cleanup? I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Ha diyor ki oyunu oynadığın için de teşekkür ederim diyor. Aslında güzel ha. E böyle işte adamlar bak görüyorsun. Tasarımcının bizzat kendisi var, teşekkür ediyor. Bu ne oğlum? E, evimi temizleyeceğim. Oğlum şaka mı bu ya? Ne evi indirince bir anda yıldırım mı düştü buraya amına koyayım? Oğlum bu ne? Bu evin anası sikilmiş. Annem buraya görse var ya. <laughs> Ha elindeki Dyson ha. Kızsam dur dur. Ama malzemeleri tek tek alacağım. Ha ben niye temizlik yapıyorum bu amına kodumun yerinde ben anlamıyorum. Amına ben korku oyun oynamaya girdim. Bu amına kodumun şeyi beni sokuyor temizlik yerine amına sikerim ha.
Ya oğlum burayı mopla temizlemesin ki yarra. Oğlum bu evin mimarisi de yanlış. Böyle koridor mu oğlum? Amına koyup dirip mi atacaklar anlamadım bir şey. Bunu buraya böyle temizle gel beni üstüne sik amına. Oğlum acaba biz fakir olabilir miyiz? Şu an bitti. Ya ananı sikeyim ya. Hayır bu oyunun bu korkuya girdi de bunu nereye bağlayacak ki bu oyun? Hayır oyun böyle biterse koparım. Ya diğer odadan pis. Ee, I'm the blood key. Ee, Officer Kids. Yarram siktir et ya. Ha buraya şey <laughs> ya abi ne oğlum ya? Oğlum böyle bir şey olur. Bir anasını amına sokardım bunu. Ya da düşünürdüm dur. <laughs> Hayır böyle bir şey oğlum düşünsene evde temizlik yapacağım orospu sözü geldi buraya. Ay bu keyi soksan bir yer olması lazım. Kanka bu ne ya? Ha burada çöp parmağı varmış burada. Ha burada ne şey var? Kanka sanırsam ben bu oyunu daha iyi oynuyorum ha. <laughs> Onu bak o kadar hızlıyım ki anlatamam. Galiba böyle, böyle oynar lazım. Acaba temizlik şirketi mi açsam? Aslında olabilir ha. Ya da bir an vazgeçtim. Hayır gereksiz. Temizlik şirketi masadan başka bir sikim değil. Ya bir de kadınlar çok bı bıyıcı anladın mı? Ha buralar ne ya? Anası sikilmiş amına. Ha konuyu değiştirmeye çalışıyorum da. Ha bir de galiba öleceğiz amına.
Yo, buraya canavar gelmemiş ki. Bu yaran nerede? Hello? O ama bize şey vermedi bu. Ben burada açmadı. Ha burası kilitli. Yani siktir yavşak. Veriyorsun üç yüz lira korkutuyorsun beni <laughs> amına. Ne bileyim anlamadım bir şey. Ne oğlum bu para mı bu? Bir arada bir parama bakarım. Anasını sikeyim düşünsene. Sana şu an var ya tüm bu oyunun anasını sikeyim. Kamerayı temizledim. Nasılım ama? İyi değil mi? Basamıyorum. Makine amına. Oğlum çok hızlıyım. Hızlı pik de var. Manevi alışımı gördün mü? Temizlikteki streçim. Bu arada kesinlikle domates kullan. Oğlum bu sefer gelmedi buraya. Niye gelmedi anlamadım. Yapma ya, yapma ya.
Sen söyle aşkım.
Bu arada burayı temizlemiyor. Niye? Yarın bir saattir halıyı temizledin amcık. Nasıl bir villadasın sen amına? Oğlum bir şeye suya sokma ki. Go home mu? İş bitti mi? Ben bir şey görmedim. O ne oğlum? Bir şey yılan gibi bir şey işte buradan. Gördün mü onu? Kolay gelsin.
Oğlum amına ne işte ya? Orayı niye açmıyorsun? Ayıp değil mi amına? Sana ne, sana ne, sana ne? Kırıldı, kendi kendine kırıldı, sana ne? Garantisi varsa verir, sana ne gerizekalı? Sana ne?
Hey, thank you so much for cleaning the house. I really appreciate it. Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
Cici.
So yeah, thanks for that.
Paradan bahsediyor. Ee, bu arada gitseydim orada canavarı gördüm de risk almadım. Yani almak istemedim. Bu ara yüzden öyle.